Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. 2024 TYT kampına Karekök Yayınları TYT kitabıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bambaşka bir konu. Ya hep şey yapıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? 1 bölü 3 artı 4 bölü 3 diyoruz. Bunları topluyoruz. Şimdi bunun geri gidişini öğreneceğiz. Örneğin nasıl yapıyoruz bunu? 1 artı 4 bölü 3 şeklinde yapıyoruz. Buradan buraya geçiş yapmayı öğreneceğiz. Yani şurada artı veya eksi varsa bunları parçala. Bunu da bilmen lazım. Nasıl bu toplama çıkarma işlemini biliyorsan bunun geri gidişini de bilmen lazım. Burada olduğu gibi. Yoksa bu tür soruları kesinlikle yapamazsın. A ve B pozitif tam sayılar demiş. Önemlidir bakın. Bu tanımlar önemli. Pozitif tam sayı diyor. Z artı da bizim işimiz. Yani birden başlıyor, artı sonsuza kadar gidiyor benim burada kullanacağım sayılar. A eşittir 10 çarpı B eksi 12 bölü B olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Ne dedik? Bu tip ifadelerde ayır. A eşittir 10 çarpı B bölü B eksi 12 bölü B. Bakın bu B'den kurtulacağız. Sadece bizim paydamızda bir B kalacak. Bu da eşittir. B'ler birbirini götürdü. 10 eksi 12 bölü B. Artık bundan sonra ben bir yorum yapabilirim soru hakkında. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Ben B yerine birden başlayarak sayılar veririm. Ama hangi sayıları vereceğim? Gidip de 7'yi de verme burada. Buradaki ipucumuz da 12. 12'nin bölenleri 1 böler, 2 böler, 3, 4, 6, 12. Ama sen burada verdiğin değer de daha sonradan 10'dan çıkarınca A'yı negatif yapmasın. A da pozitif olacak. O zaman şöyle bir yardımcı kağıt alıyorum detaylı anlatmak için. En son ne bulduk? A eşittir 10 eksi 12 bölü B. Ben her zaman şunu yapıyorum. Tablo. B'ye 1 ver. B'ye 1 verirsen A eşittir 10 eksi 12 olur. A buradan eksi 2 olur olmaz. B 1 olmaz. Neden? A'yı negatif yaptı. Ne demiştik biz 12'nin çarpanlarına? 1, 2, 3, 4, 6, 12. 2'yi deneyelim.
10 eksi 12 bölü 2, 10 eksi 6'dan 4. Bu oldu. 3'ü deneyelim. 10 eksi 12 bölü 3, 10 eksi 4, 6 oldu. Bu şekilde deneyeceksiniz arkadaşlar. 4'ü deneyelim. 10 eksi 12 bölü 4, 10 eksi 3'ten 7 oldu. 4 verdik, 7 çıktı. 6 verelim. 10 eksi 12 bölü 6'dan 10 eksi 2'den 8. 6 verdik, 8 bulduk, bu da oldu. 1, 2, 3, 4 şu ana kadar. Zaten bir 12 kaldı geriye. 10 eksi 12 bölü 12 dersek 10 eksi 1'den 9, bir tane daha oldu. Ama 9 dedik. Yani 12 verdik, 9 bulduk A'yı. Bana soruda ne soruyor? Kaç değer mi alır? En büyük değer mi? En küçük değer mi? A'nın alabileceği değerler toplamı. 4, 6 daha 10, 7 daha 17, 8 daha 25, 9 daha 34. Tamam, bunu zaten buraya yazmıştık. Sorumuzun cevabı 34, İstanbul. Ne yaptık? Şu parçalamayı öğrendik. Bu parçalamadan sonra harfli ifadeleri nasıl parçalayacağımızı öğrendik. Daha sonradan B'ye değer verirken saçma sapan değerler yerine işimizi kolaylaştıracak 12'nin bölenlerini verdik ki hemen yola çıkalım. Ama burada da tanım kümemiz pozitif tam sayılar olduğu için A'ya mesela burada ben ne veremedim? 1 veremedim çünkü A'ya eksi 2 yaptı. Onlara çok dikkat ediyoruz. A, B doğal sayılar. Bu sefer kümemiz sıfırdan başlıyor. Sıfır da olabilir. <coughs> Pardon. Olduğuna göre A'nın alabileceği değerler kaç tanedir diyor. Aynı mantık. 15'in bölenleri doğal sayı olacak. 1 var, 3 var, 5 var, 15 var. A'nın alabileceği değerler kaç tanedir diyor. Şimdi ben burada B'ye 1 verirsem A artı 15 bölü 1 eşittir 5'ten A eksi 10 olur. Bu olmaz. A'ya 3 verirsen A artı 3 ver buraya 15 bölü 3'ten 5 eşittir 5. A eşittir 0 oldu. 5 ver. A artı 3 eşittir 5'ten A eşittir 2 oldu. 15 ver. Bura 1 olacak zaten. A da 4 olacak. Kaç tanedir diyor. 3 tanedir alabileceği değer. Burada da mesela işi ne bozdu? 1 bozdu. 1 verdik. A'mız eksi 10 oldu. Eksi 10 olamaz. Bir saniye. Doğru, buradaydı evet. Ama mesela tam sayı deseydi pozitif tam sayı deseydi buradaki sıfırı da alamazdık. Doğal sayı dediği için sıfırı da aldık.
İkinci soru, A ve B birer pozitif tam sayı. Hemen notunu al şuraya. Unutma. Bunu unutmazsan soruyu kaçırmazsın. Eşitliği verilmiş, A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Yine bunu parçalıyoruz. A eşittir 2 çarpı B bölü B eksi 12 bölü B'den B'ler gitti. 2 eksi 12 bölü B. Ne demiştik biraz önce? 12'nin çarpanlarını yardımcı bir kağıt alalım. Rahat rahat yapalım burada. 12'nin böleni de olur, çarpanı da diyebilirsin. 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 6'ya bölünür, 12'ye bölünür. Şimdi 1 için deniyorum. 2 eksi 12 bölü 1, 2 eksi 12'den eksi 10. Olur mu? Çünkü bu A'ya eşit. Benim A negatif olamaz ki, bu gitti. 2'yi dene. 2 eksi 12 bölü 2, 2 eksi 6'dan eksi 4. Bu da olmadı. 3'ü dene. 2 eksi 12 bölü 3, 2 eksi 4 eksi 2. Bu da olmadı. 4'ü dene. 2 eksi 12 bölü 4, 2 eksi 3 eksi 1. Bu da olmadı ama yaklaştık bak. Eksi 10, eksi 4, eksi 2, eksi 1. 6 ver. 2 eksi 12 bölü 6'dan 2 eksi 2'den 0. 0 olur mu bu soruda? Pozitif diyor. 0 da olmaz. Artık 12'yi verince zaten cevap çıkacak herhalde. 12 bölü 12, 2 eksi 1'den 1. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Sadece bir değer var. Ama burada negatifleri de katsaydı işin içine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane değer alabiliyordu. Güzeldir, zevkli konudur bunlar. Kolaydır da, çok da zor değil. X sıfırdan farklı. Mesela şu eşit değildir'in anlamı farklıdır. Yani x sıfır olamaz diyor burada. X ve y tam sayılardır. Burada bir dur. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar nokta nokta eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 böyle gider. Bu sefer biraz daha böyle <clears throat> pardon, farklı ifade vermiş. X çarpı y artı 5 çarpı x 12. Olduğuna göre y'nin alabileceği en küçük değer ile en büyük değerin toplamı kaçtır diyor. Bakalım. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada ben diyorum ki şurayı x parantezine alsam. Burada y kalır. Burada y artı 5 kalır, eşittir 12. Y artı 5'i karşıya göndersem x eşittir 12 bölü y artı 5 gibi bir ifade buldum.
X ve Y negatif de olabiliyordu, pozitif de olabiliyordu. Y'nin alabileceği en küçük değerle en büyük değer. Şimdi 12'nin bölenleri neydi? Hep de 12 sorulmuş. Garip bir şekilde. 6, 12. Ama negatif de olabileceği için bunların negatiflisini de düşün. Ya bana Y hakkında soru soruyor. Mesela X hakkında hiçbir şey sormuyor. Y'nin en küçük değeri. Y'nin en küçük değeri nasıl olur? Şurayı eksi 12'ye eşitlersen y'nin en küçük değeri olur. O da eksi 17'dir. Buraya gider de 12'ye eşitlersen bu da en büyük değer olur. İkisinin toplamı demiş. 7 eksi 17'den cevap eksi 10. Zor muydu? Sadece başlangıçta şu x parantezini almayı düşüneceksin. Daha denklem çözümlerine gelmedik ama bunu her ders tekrarlıyoruz. Yani TYT kampı olduğu için bu. Senin geçmiş yıllarda zaten gördüğün çoğu konu var. Yani onları böyle hafiften biliyormuşsun gibi ben davranıyorum. Ki bilmek zorundasın da. Şurada sınava kalmış kaç ay, yani bir seneden az. 9 ay mı 8 ay mı ne kalmış? Sen burada çarpım konumunda olan bir ifadeyi karşıya bölü olarak gittiğini bilmen lazım. Ya da 12'nin çarpanlarını bilmen lazım. Şunun farklı olduğunu bilmen lazım. Ona yapacak bir şey yok. A ve B pozitif tam sayılardır diyor. Hemen duruyorum. Kümem. Benim kümem önemli. Pozitif tam sayılar diyor. Burada gidip de sen A'ya 0 diyemezsin, eksi 3 diyemezsin, eksi 5 diyemezsin. <clears throat> Olduğuna göre A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi ben burada bu dikkatimi çekti. Şu A'lar ortak. Şu 7A'yı ben sola atsam A çarpı B eksi 7 çarpı A eşittir 29 olur. Buraya da ben A parantezini alırım. B eksi 7 eşittir 29'dan B eksi 7'yi karşıya bölü olarak atarım. 29 bölü B eksi 7 karşıma çıkar. Şimdi pozitif tam sayılar diyordu. 29 asal bir sayıdır. Asal sayıların bölenleri 1 ve kendisidir, başkası da değildir. Şimdi aşağıyı ben 1 yapmak için B'ye 8 veriyorum. B'ye 8 verirsem aşağısı 1 oluyor. O zaman A da 29 oluyor. Aşağıyı ben 29 yapmak için B'ye 36 vermem lazım. Ama burayı 29 yaparsam A da 1 oluyor. Çarpımının en büyük değeri 36 ile 1'i çarp 36. 8 ile 29'u çarp Pratik çarpmayı size gösteriyorum burada. Önce 29'u 20 gibi düşün. 2 kere 8 16, 160 elde var. 8 kere 9 72'den 200 kaç yapıyor arkadaşlar burası? 232. 29'u verdiği için işim kolaydı. Yani 12 gibi sayı verseydi bayağı bir deneme yapacaktım ama sana zaten sayılar belirli bir düzene göre veriliyor. Sorunun şekline göre veriliyor. Şimdi burada da bambaşka bir konu var. Benzeteceğiz birbirine. Benzetme. Nasıl benzeteceğiz? Kesrinin tam sayılı kesir biçiminde yazılışı nedir? Yani şey gibi istiyor. 2 tam 3 bölü 5. İşte 5 tam 1 bölü 4 gibi istiyor senden. O zaman benim bunları parçalamam lazım. Polinomlar konusunu bilseydin orada bölme yapabilirdin ama daha şu an basit konulardayız. Onları bilmene gerek yok. Ya bunlar nasıl sadeleşir? Nasıl bu kıvama gelir? Şunu şuna benzet. Nasıl benzeteceksin? Şimdi aşağıda x var, yukarıda 3x var. Bu sana bir tüyo verecek. Aşağının 3 katı ne olabilir? 3 çarpı x eksi 1 eşittir 3x eksi 3. Ya keşke yukarıda 3x eksi 3 olsaydı. Yap o zaman. Peki 3x eksi 3'e ben ne eklersem bu formata gelir? Artı 4 eklersem bölü x eksi 1. Bakın burada ne yaptım? Kafama göre gittim yukarıya sayı ekledim. Ama sonra gittim yine kafama göre bir sayı ekledim. Sen şuradaki işlemi yaparsan 3x artı 1'e eşit olduğunu göreceksin. Neden bunu yaptım? Aşağıda sadeleştirme yapabilmek için. Şurayı da 3 parantezini aldım. X eksi 1 artı 4 bölü x eksi 1'den. Burada da parçalama yapıyorum. Onu da biraz aşağı yazayım şöyle. 3x eksi 1 bölü x eksi 1 artı 4 bölü x eksi 1. X eksi 1'ler birbirini götürdü. 3 tam 4 bölü x eksi 1 kaldı. Artı vardı, o nereye kayboldu diyeceğim. Zaten burada gizli bir artı var. Baştan anlatıyoruz. Değişik bir konu. Belki ilk defa görenler var. Benzetiyoruz birbirine. Bana tiyoyu ne veriyor? Burası veriyor. 3x veriyor. Aşağıya da diyorum 3x'li bir şeyler yap. Yani buraya zaten bir şey yapamazsın da. Aşağının 3x'li hali ne olurdu diye düşünüyorum. 3x eksi 3. Aa diyorum keşke yukarıda da 3x eksi 3 olsaydı. Olsaydı sen yap o zaman. Yaptık. Ama 3x artı 1'i de bozmaman lazım. Gidip de sen şimdi buraya artı 4'ü yazmazsan saçma sapan bir cevap çıkar.
Ben diyorum ki 3x eksi 3'ü istediğimi elde ettim. Ama sorunun da benden istediği bir şey var. 3x artı 1 üzerinden işlem yap diyor. O zaman diyorum ki ben buranın artı 1 olması için bir artı 4 eklerim. Sonuçta bu şekil bir formata ulaşıyoruz. Bu tip soruları çok soru çözerek yapabilirsin ancak. Şu an belki öğrensen bile soru çözmezsen, üstüne gitmezsen yine unutursun. Evet, kesri hangisine eşittir diyor. Ne yapıyoruz? Benzetiyoruz. Ya 4x aşağısı 4x'li nasıl bir şey olur 4 ile çarpsak? 4x artı 4'lü bir şey olur aşağıya 4 ile çarpsak. O zaman ben yukarıda diyorum ki ya keşke 4x artı 4 olsaydı. <clears throat> Ama bu formatı da bozmamam lazım. 4x eksi 3'ün buranın yani tamamı 4x eksi 3 olması için ben bir de eksi 7 ekliyorum buraya. Bölü x artı 1 eşittir. Burayı 4 parantezine alıyorum. X artı 1 eksi 7 bölü x artı 1. Burayı parçalıyorum. 4x artı 1 bölü x artı 1 eksi 7 bölü x artı 1. Bakın şu eksiyi hemen şu aşağı indirdim. X artı 1'ler birbirini götürdü. Ne kaldı? 4 eksi 7 bölü x artı 1. 4 eksi 7 bölü x artı 1. Cevap E seçeneği. Parçalamayı güzel yaparsan burada hiçbir sıkıntı yok. Ya keşke şu aşağıyı 5 ile çarpsak 5x eksi 15 olsaydı yukarıda. E sen yap o zaman. Ama 17 olması lazım. O zaman bir de eksi 2 ekle. Mantığı anladınız herhalde. Mantığı kolay bir mantık. İntegralde birbirine çevirmeye de benzer bu. Birbirine tiyo verir. Tabi integral bizim 3-4 ay sonra göreceğimiz konular. 5 parantezini al burayı. X eksi 3 eksi 2 bölü x eksi 3 parçala bölü x eksi 3. Şu eksiyi buraya indir. 2 bölü x eksi 3'ten x eksi 3'ler birbirini götürdü. Neden götürdü? Çarpım konumunda olduğu için birbirini götürdü. Burada sadece ve sadece 5 eksi 2 bölü x eksi 3. 5 eksi 2 bölü x eksi 3 cevap Ceyhan. Aynı mantık. Ya aşağıda 2x var. Aşağıda 2x varken ben bu soruyu yapamam deme. Ya burada 4x nasıl olurdu acaba? Mesela 2 ile çarpsak şurayı. 4x artı 2. Ya keşke yukarıda 4x artı 2 olsaydı. Sen yap o zaman. 4x artı 2. Ama buranın artı 1 olması lazım. Burada bir fazlalık var. O bir fazlalığı çıkarsan o zaman. 2x artı 1 eşittir. 2 parantezini al. 2x artı 1 eksi 1 bölü 2x artı 1 eşittir. Parçala.
2x artı 1. Biraz hızlı yazıyorum bazen ama yapacak bir şey yok, anlaşılır. Cevap 2 eksi 1 bölü 2x artı 1. 2 eksi 1 bölü 2x artı 1. Bursa seçeneği. Bunu sona atmışız ama bu en kolayı. Şurada bir parçalama yapsam bununla bu gidiyor zaten. 2 eksi 3 bölü x. Anladık mı? Neydi bize sorulan? 2x eksi 3 bölü x. Bunu kafadan bile yapabilirsin. Gördüğün an fotoğrafı çek. Ya parçalasam diyorum ben bunu. 2x bölü x eksi 3 bölü x'ten. X'ler birbirini götürdü. Direkt zaten kafamda canlanıyor şu fotoğraf. Yani hiç kalem sallamana bile gerek yok. Şimdi bakalım bu konuyu da işlesek. Bunu bir dahaki ders işleyelim. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.